Için çok anlam taşıyor.
Şimdi, şimdi bin dokuz yüz otuz sekizdeki
Da görmüş birisiyim. Şimdi bu bin dokuz yüz on beş soykırımı ciddi bir soykırımdır. Yani gerçekten.
bin otuz sekizde ölmüş diye nüfus kaydı. İşte bir, bir kısmının diğerlerini vermediler bana.
Kaç demiştin?
Bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, kuruluşundan bahsetmek lazım. Hangi temel üzerine kurulmuştur? Hangi paradigma üzerine kurulmuştur? E, nedir? Onun üzerine durmak lazım. Aslında e, imparatorlukların parçalanmasıyla birlikte efendim ulus devlet kavramının ortaya çıkışı var malum bildiğiniz gibi. E, imparatorluklar parçalandıktan sonra her, her ne kadar ulus devletin kuruluşu bin yedi yüz seksen dokuzda tarihlenirse o değildir. bin yedi yüz seksen dokuzda kurulan, oluşturulan ulusal devlettir. Ulusal devlette temel ana kriter ulusun kendisidir. Ulusun bütün topluluğudur. Aslında ulus devlet on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde efendim, realize edilmiştir. Ulus devletin temel felsefesi şudur: etno-dinsel bir yapıya, teklik üzerine kuruludur. Diğer çoğulcu halkları, dilleri, kültürleri, inançları devre dışı bırakır. Bu ulus devletin ana karakteridir. Cumhuriyet de bundan esinlenerek Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasından sonra e, ulus devletin kuruluş sürecine gelirsek, efendim Cumhuriyet'in ilk mücadele yıllarında, e, yani o mücadele dönemi dediğimiz dönemde e, bu etnik dinsel vurgu yoktur. Bütün o mücadeleyi başarabilmek için geniş bir yelpazede birlik oluşturulmuştur. Bunun önderi de Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal aynı zamanda bir pragmatisttir yani. Bunu efendim din unsurunda kullanmıştır, Kürtlerde kullanmıştır, Alevilerde kullanmıştır. Başlangıçta etno-dinsel bir vurgu yoktur. Bu birlikteliği sağladıktan sonra bu dönemde ikrar dönemi vardır. bin dokuz yüz on dokuzda bin dokuz yüz yirmi dörde alırsak ikrar dönemidir. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra devlet sağlamlaştıktan sonra inkar dönemi başlamıştır. Nitekim yani bütün bu bizim bu konuşmalarımız söyleyebildiklerini acizane söyleyeyim, devlet arşivlerine dayalı, devlete verilen raporlara dayalı, hatıratlara dayalı, ondan sonra o dönemki gazete yayınlarına dayalı, makalelere dayalı, sözlü tarih projelerine dayalı, yani az çok becerebildiğimiz kadarıyla ben akademisyen değilim, belgelere dayanarak anlatmak istiyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda etnik vurgu yoktu ama bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda tamamen etnik yapı etkendir. Ne diyor? Her Türk hür doğar diyor.
Her Türk hür doğar. E peki, peki diğerleri ne olacak? Hiç Türkler dışında başka bir ibare yoktur. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dört Anayasa devletin kuruluşudur. Lozan Kuruluş Anlaşması'dır ama yirmi dörtte devletin anayasasıdır. Orada efendim şu yaşı bitiren, otuz yaşını bitiren her Türk mebus seçilebilir. Her Türk kanun karşısında eşittir. Türk, Türk, Türk. Ya hep Türklüğü vurgulamıştı. O zaman devlet de bunun üzerine kurulmuştur ve etno dinsel, etnosu Türk ırkı üzerine, Türklük üzerine, dinde İslami, Sünni mezhep üzerinedir. Nitekim bin dokuz yüz yirmi beşte tekke ve zaviyelerin kaldırılması var. İşte her ne kadar Aleviler diyorlarsa bir cumhuriyet, halbuki orada tekkeler ve zaviyelerde pirlik, şeyhlik, müritlük yasaktır diyor. Sonra Alevi ibadetlerinde o dönem gazetelerini tarayın, o yapılan ibadetlerde yapılan takibatlar, mahkemeye verilmeler filan vardır. Yani dolayısıyla teklik üzerine kurulan bir devlet olunca da şimdi bin dokuz yüz on beşte on altıda Ermenileri halletmişsin, Rumları bin dokuz yüz yirmi dört, şey bin dokuz yüz yirmilerde te, efendim mübadeleyle halletmişsin, kalmış Kürt meselesi. Kürtler de mücadelede seninle beraber olmuş, bu mücadeleyi beraber yapmışsınız, başarıya ulaştırmışsınız ama ondan sonra da dedim ya o ikrar döndü. Çünkü Mustafa Kemal efendim Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde Kürt ağalarına, beylerine, şeyhlere de destek için yazdığı mektuplar var meydanda, arşivde, yani bu bir gerçek. Ama ondan sonra da Kürtlerin en ufak bir taleplerine, taleplerini reddederek Şark İslahat Planı ile dilin yasaklanması, efendim iskan kanunlarıyla, iskan kanunlarıyla sürgünlerin başlaması. Hatta şimdi şeyde Şark İslahat Planı zaten temeli, bütün verilen raporlar, yani İbrahim Tali Öngören'in, Naşit Uluğ'un, Hamdi Bey'in, Fevzi Çakmak'ın, İsmet Paşa'nın, yani bütün o dönemdeki verilen bütün o raporlarda Dersim'in mutlaka ıslah edilmesi lazım. Hatta İbrahim Tali Öngören Umum Müfettiş diyor ki, yani hepsi Hamdi Bey de aynı şeyleri söylüyor. Bu nasihatla falan olmaz, tedip ve tenkil lazım. Hatta İbrahim Tali Öngören birinci Umum Müfettiş diyor ki, etrafını çevireceğiz, izole edeceğiz, yollarını keseceğiz, aç kalacaklar, iltica edecekler. Bu da olmasa yine o zaman rahatlıkla biz onları ima şey yani tebdil ve tenkile, tedip ve tenkile başlayacağız diyor, diyor. Yani tamamen hareket önceden planlanmış, programlanmış raporlara dayalı. Ya Marquez'in Kırmızı Pazartesi'nde söylediği gibi bir cinayet işleniyor malum. Ya bu Bu soykırımın yapılacağı önde de raporlarda belli, çünkü o raporlar çok mühim. O raporlar o zaman devleti yönetenlerin üst kademedeki insanların, Mareşal Fevzi Çakmak dahil, İsmet Paşa dahil, işte bu umum müfettişler dahil, müfettişler dahil, hepsinin verdiği raporlar aynı zamanda karar veren mekanizmayı etkileyen raporlardır. Onun üzerine kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz beşte zannedersem Kasım ayında Mustafa Kemal'in şeyde, Mustafa Kemal Paşa'nın mecliste yaptığı bir konuşma var. Diyor ki bütün ülkede asayişi sağladık, hallettik, huzuru sağladık. Bir tek Dersim müşkülesi kaldı. Bunun halledilmesi lazım. E, Mustafa Kemal tek otorite, yani Mustafa Kemal'in dedikleri elbette yerine getirilmesi gerekir. Bu konuşmanın üzerine Aralık ayında efendim e, fevkalade efendim yetkilerle donatılmış, ya fevkalade e, yetkileri içeren e, bir e, özel bir Tunceli Kanunu çıkarılıyor e, Aralık otuz beşte. Aralık otuz beşte çıkıyor. Bu kanunda yani e, kanun kanun ama hukukla alakası yok. Yani evrensel hukuku bırak. Basit hukuki şeyler. Mesela bir şey söyleyeyim, diyor ki efendim Korgeneral fevkalade yetkilerle oraya bir genel vali tayin ediliyor. Elazığ, Tunceli, Bingöl bölgesinde o yörede üçgende vali tayin ediyor. Bu vali fevkalade yetkilere sahip. Bu istediğini istediği yere gönderebiliyor. O bölgenin dışına atabiliyor. Diğer taraftan efendim yargılamalar, yargılamalarda efendim düşünün ya, maznuna iddia tebliğ edilmez. Avukat tutulmuyor. İtiraz bahse konu değil tutuklamada. Yani düşünün, hukukla hiç, hani burada hukukçu arkadaşlarımız var, dinliyorlar hukukla. Hukukun esamesi yok. Bırakar efsane. Basit hukuk kurallar dahi yok. Ondan sonra verilen kararlar temyiz edilemez. Düşün, iddianame tebliğ edilmiyor. Avukat tutulamıyor. Ya, ya şimdi onun diğer taraftan infaz anında Korgeneral imzaladığında idam da dahil orada efendim infaz ediliyor. Fevkalade yetkilerle donatılmış özel bir kanun. Mecliste görüşülürken bir tane herhalde Vefik Kitapçık, bilmiyorum ismini hatırlamıyorum. Bir milletvekilinin itirazı var, bir mebusun itirazı var. Diğerlerinin de hiç kimsenin itirazı yok. E diyor ki ya hiç olmazsa bu idamlar buradan, hayır diyorlar, olmaz. Burası özel bir kanundur. Fevkalade yetkililerle donatılmış, oraya bir Abdullah Alpdoğan diye bir korgenerale tayin ediyor. Abdullah Alpdoğan bin dokuz yüz yirmi bir Koçgiri direnişinin efendim E, hareketi yöneten, oradaki o zulmü yaratan e, Sakallı Nurettin Paşa'nın da damadı. Evet, böyle fevkalade yetişmiş, belli. Ondan sonra harekete bütün ordu şeyler, diğer bütün e, Kürt direnişlerindeki e, harekete katılmış deneyimli subay ve e, askerler geliyorlar oraya. E geldiğinde de şey Naşit Ulu falan işte diyorlar, uygarlığı biz size getiriyoruz. Korgeneral Paşa geldiğinde de e, efendim toplantılar yaptığında da filan biz size efendim e, siz işte bu mahrum kalmış bölgedir. Biz size efendim buraya uygarlığı getirmek, medeniyeti getirdik. Hani bu e, e, modernitenin kendi hani bir yerde şeyden alırsak Fransız devriminde aldık Jacobenizm değil mi? En iyi şeyi bu halk cahildir bilmez. Size uygarlığı getireceğiz, okul getireceğiz, efendim yollar yapacağız, hastaneler yapacağız, uygarlığa kavuşturacağız. Ama diğer tarafta bakıyoruz, görüyoruz hemen gelir gelmez bin dokuz yüz otuz altıda, bin dokuz yüz otuz beşte kanun çıktı, bin dokuz yüz otuz altıda hemen geliyor. Geldiğinde de kışlalar yapılmaya başlanıyor. Bütün ilçelerde kışlalar yapılmaya, hani okul yapılacaktı, hastane. E belli ki kışlar niçin yapılıyor yani asker sevkiyatı yapılıyor, kışlalar yapılıyor. Ondan sonra Kamut'ta, Sin'de, Amutka'da, Haydaran'da, Danzig'de, Sin'de efendim yedi sekiz tane stratejik bölgelerde karakollar yapılıyor. Merkezlerde efendim kışlalar yapılıyor, muhkem kışlalar yapılıyor, asker sevk ediliyor. Ondan sonra tutuluyor, efendim silah toplanıyor. Mutlak surette silahlarınızı gelin teslim edin. Diyorlardı ki efendim devlet hiçbir Dersim'e girmemişti. Ne alakası var? bin dokuz yüz otuz yedide yapılan sayımlarda, diğer daha evvelde yapılan sayımlarda bütün devlet hangi köyde kim var? Hatta ne kadar kör var, ne kadar çolak var ki e, solak var. Ondan sonra da ne kadar erkek var, ne kadar çocuk var, ne, ondan sonra ne kadar silah var, hangi aşiret var, bütün ayrıntılarıyla var, hani devlet giremiyordu. Birebir tespitler var. Hangi aşiretin elinde ne kadar silah var belli. Bu silahları getirin teslim edin ve yedi bin küsür silah teslim ediliyor. Yani eğer direniş, ya Dersim bir direnişe hazırlansaydı, bir isyan yapabilseydi, aptal mı niye getirsin silahını teslim edin? Zaten ne kadar nüfus şey var, yedi bin silah getiriliyor, teslim ediliyor kendisine. Ondan sonra hareket başlıyor filan yani. Biliyorsun işte zaten dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide meşhur Bakanlar Kurulu kararnamesi var. Mustafa Kemal'in imzası, İsmet Paşa Başbakan imzası, bütün bakanların imzası var. İmha, tedip, tedil ve tamamen etrafın teşhis edilerek imha şey edilmesi, hareketin başlatılması var yani. Evet yani.
Benim sorma sıram ve hakkım ne kadar sınırlı onun farkındayım. Lakin.
Ee, ben Kazım abiyle.
Şey, bir belge daha var. Bunu